Haftanın yeni ve sürpriz ürünü Nokia elli üç on XpressMusic. Firma özellikle son yıllarda e, müzik konsepti üzerine yoğunlaşmış XpressMusic serisiyle adını duyurmaya başladı. Bu serinin en önemli özelliği standart kulaklık çıkışını kullanması, M P üç ya da müzik çalabilmek için özel tuşlara sahip olması ve oldukça küçük ebatlarının bulunması. İşte serinin ya da ailenin en son modellerinden bir tanesi elli üç onda bu az önce bahsettiğimiz kriterlere uyan çok güzel bir model. Kısaca fiziksel tasarımına bakacak olursak siyah ve kırmızı renkler hakim bir tasarım var karşımızda. Ee, ürünün tamamı siyah olarak tasarlanmış, hem ön yüzü hem arka yüzü, ancak belli noktalarda gri renkte yine tasarımı etkilemiş durumda. Ürünün ön yüzünde e, L C D ekranının sol tarafında özel olarak konumlandırılmış olan müzik tuşları bulunuyor. Bu tuşlara basarak da doğrudan doğruya müzik çaları, cihazın içindeki müzik çaları da çalıştırarak e, müzik dinleyebiliyorsunuz. E, cihazın ekranı iki yüz kırka üç yüz yirmi piksel bir L C D ekranı bulunuyor. E, T F T L C D ekranının renk çözünürlüğü on altı milyon renk. Özellikle Nokia'nın birçok telefonunda on altı milyon renk desteğine sahip modeller çıkmaya başladı. Bu, bu ekranın yüksek çözünürlüklü olmasının en önemli etkisi de özellikle, e, görüntüleri izlerken, fotoğraf ya da video görüntülerini izlerken ortaya çıkıyor. Bu da önemli bir fonksiyon. Ürün oldukça küçük bir şekilde tasarlanmış ki genelde Nokia modellerinde pek görmediğimiz kadar ince bir tasarıma sahip ürün. Kalınlığı ise sadece dokuz nokta dokuz milimetre, yani bir santime çok yakın bir kalınlığı var. E, bu anlamda da çok hafif, küçük ve taşınabilir bir cep telefonu olduğunu söylememiz de mümkün. E, üründe otuz megabayt dahili bellek var. Yine bu, e, testi yaptığımız sırada cihazla beraber iki gigabaytlık microSD bellek kartı veriliyordu. Bu da cihazın arka yüzünde bulunan özel yuvasına takılarak kullanılıyor. E, telefonun bazı, e, sıra dışı fa-, fonksiyonları da bulunuyor ki özellikle kendi kulaklığını kullanmak isteyen, e, kullanıcılar için cihazın standart olarak üç buçuk milimetrelik, e, jack'e sahip olduğunu söyleyebiliriz. E, bu sayede eğer siz ürünle beraber verilen kulaklığı değil de kendi kulaklığınızı kullanmak istiyorsanız bu buraya takarak da kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel ve önemli bir fonksiyon. E, üründe iki megapiksellik bir, e, kamera bulunuyor. Kameranın çözünürlüğü çok yüksek değil. Artık günümüzdeki telefonlara baktığımızda üç nokta ikiden başlayan çözünürlük var. Ancak ürünün asıl fonksiyonunun müzik üzerine olduğu düşünüldüğünde çok da dikkate alın-, alınacak bir özellik değil. Bu bağlamda iki megapiksel de fazlasıyla kullanıcıların işini görebiliyor. Üründe yine müzik telefonu konseptine uygun olarak tasarlanmış F M radyo bulunuyor. E, Nokia'nın geliştirdiği görsel radyo özelliği de yine, e, radyonun fonksiyonları arasında. E, telefon özelliklerine bakacak olursak karşımızda da yine, e, artık bütün telefonlarda standart olarak karşımıza çıkan S M S, M M S, e, W A P gibi, e, fonksiyonlar, Java ve H T M L desteği de yine telefonun özellikleri arasında bulunuyor. E, ürünün K D V dahil satış fiyatı beş yüz Y T L ve ürün bizden on üzerinden dokuz puan alıyor. Eğer müzik sizin için önemli bir etkense ve cep telefonunuzda da müzik dinleyen bir kullanıcıysanız, e, Nokia'nın bu modeline göz atmanızı tavsiye ediyorum.
Nokia elli üç on XpressMusic. üç yüz yirmiye iki yüz kırk piksel on altı milyon renk desteğine sahip ürünün kalınlığı dokuz nokta dokuz milimetre. Özel müzik tuşları, iki megapiksel kamera, F M radyo, otuz megabayt dahili bellek ve micro S D bellek yuvası bulunuyor. Fiyatı K